Değerli izleyiciler, Isparta Mehmet Köse İlkokulu 1A sınıfı öğrencilerinin hazırlamış olduğu ev yapımı 23 Nisan törenimize hoş geldiniz. Öncelikle bizlere bugüne armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına minnetlerimi sunuyorum. Bayrağın altında yürüyen yiğit, bastığın toprağı tanıyor musun? Altında yatıyor binlerce şehit, onların sesini duyuyor musun? Ahmet Enes Yıkıldım, Meryem Ecem Yüce, Ayşegül Erdoğan ve Kadir Türk 23 Nisan şiirini okuyacaklar. İzliyoruz.
23 Nisan atamızdan hediye, bugüne erdik yine. Çocukların yüzüne güler 23 Nisan.
Tüm dünya çocukları atar sevinç çığlıkları, bandolarla marşları çalar 23 Nisan.
Türlü türlü kıyafetler giyer okul çocukları, zeybekleri halayları oynar 23 Nisan.
Rengarenk balonlar sarar her bir yanı, sınıfları okulları süsler 23 Nisan.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, güneş doğmasın. Ne çıkar yurda ay yıldızının ışığı yeter. Ali Merpel Filiz'in kardeşleri ile yumurta taşıma yarışmasını izleyeceğiz. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte üstün sen ol çocuğum. Mehmet Zahit Karabıyık, Berra Saltı Emirhan, Armağan Zeki Sağ, Elif Kırmızı, Rabia Öztürk, Kemal Altuğ Çekin, Ali Malper Filiz, Oratorya gösterilerini yapacaklar. İzliyoruz.
Bugün güneş başka doğdu, başka bambaşka ötüyor kuşlar.
Bir coşku var içimizde. Haydi çocuklar söyleyelim, bu gelen bizim bayramımız.
Yükseldi bak önümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'da yükseldi Türk'ün gürleyen sesi.
Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Bugün sende bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün bana atamdan en büyük armağan.
Nasıl sevilmez insan? Bak süslenmiş dört bir yan.
Bugün çocuk bayramı. Haydi çocuklar oynayın.
Haydi çocuklar el ele verin. Bugün 23 Nisan.
Ey gül yüzlü çocuklar, gülün koşun ileri, hayatta durak yoktur, ya ileri ya geri.
Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşınız. Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız. Temiz olsun kalbiniz, çevik olsun kolunuz.
Şen olsun bayramınız, aydın olsun yolunuz, yaşasın 23 Nisan.
Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepinizin geleceği bir gülü yıldızısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar değerli, önemli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Kemal Altuğ ve abisinin çuval yarışını izleyelim. Vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Çocuklarını sağlıklı ve bilgili yetiştirmeyen uluslar temeli çürük binalar gibi çabuk yıkılırlar. Berra İstanbul, Kumsal Emre, Salih Yağmur, Şehri Öztürk, Talha Kurt, Aslan Zeynep Kırmızı, Eralp Çoban, Yavuz Aslan, Erdoğan Özleri, Atatürk Çocukları şarkısına eşlik edecekler. İzliyoruz.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.
Hakkındır güzel çocuk. Oyna sevin hiç durma. Şenlensin dört bir bucak, çalınsın davul zurna. Emre Kırmızı zeybek gösterisini yapacak. İzliyoruz. Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programımızı burada sona ermiştir. Programımız hazırlanmasında emeği geçen herkese ve katılım sağlayan siz değerli velilerimize çok teşekkür ederim.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.